Mahur Hanım burada mı kaldı gece?
Ha, kaldı. Ne gülüyorsun?
Hiç. Beraber uyumuşlar gece.
Sana ne hanım, kim kimle uyudu ya?
Ne tatlılar ama değil mi?
Şimdi hanım sabah sabah ayıp denen bir şey var. Hadi git işine bak hadi. Hallere bak ya. Mahur Hanım. Ma Hey! Bayağı saat kaç oldu? Hadi kalkın artık ya.
Kaç oldu? Sekiz daha saat ne var?
Tamam geç olmuş işte. İşiniz gücünüz yok mu sizin? Haydi.
Yok işim gücüm, bırak da uyuyayım biraz.
Mahur dün gece eve gelmedi mi?
Stüdyoda kalacaktı.
Emin misin?
Ne demek bu?
Hayatım, tamam Mahur'la aram iyi değil biliyorum ama... Ama onu öz kızım gibi seviyorum biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Bak, İlhan'la Necati artık hayatları için doğru kararı alabilecek yaştalar. Ama durum maalesef Mahur için böyle değil. Özellikle annesini kaybettikten sonra sığınacak bir liman arıyor gibi.
Ya bir dediğini iki etmiyorum. Sürekli yanındayız. Ben daha fazla ne yapabilirim ben anlamıyorum ki.
Hayatım, mesele aile meselesi değil ki.
Ne meselesi?
Mesele aşk meselesi. Aşk. Sana olan sevgisi, ailesine olan sevgisi bunlar zaten tanıdığı duygular. Bak hayatım, bazı insanlar vardır. Hayatlarındaki büyük acıları büyük hayal kırıklıklarıyla tamamlarlar. Mahur da Maraşlı'ya bağlandıkça bu yolda ilerliyor.
Benim kızımın o adamla işi olmaz. Ben kızımı tanıyorum.
Tamam, ben seni uyarayım da. Her ne kadar kimse beni umursamasa da bu aileyi ayakta tutmak benim görevim.
Ya dur yahu, dur. Sinirlenme hemen. Tabii ki herkes farkında. Tabii ki herkes yaptıklarını umursuyor. Kimse tersini iddia edemez.
Güldürme beni.
Yapma ne olursun. Mahur'la ilgilenmem benim için ne kadar kıymetli biliyorsun.
O zaman sözlerime kulak assan iyi olur.
Tamam. Daha dikkatli olacağım. Söz.
İyi misin?
İyiyim. Güzel uyudum yani. Bayağıdır böyle uyumamıştım.
Güzel. Zeliş de güzel uyumuş.
Sağ ol.
Ne için?
Ne bileyim öyle. Sağ ol işte.
Keşke arada gelsen böyle.
Gelirim. Niye gelmeyeyim ki?
Yumurtanı nasıl yersin kızım? Göz göz mü olsun yoksa çırpayım mı?
Göz göz olsun.
Tamam.
Maraşlı. Bir konuşabilir miyiz? Bu annemin görüntüleri hala savaştadır değil mi? Benim onları izlemem lazım.
Bayan, ilk önce bir sakin ol. Sürekli başını belaya sokuyorsun, daha büyük derde koyuyorsun bizi. Dur, bakacağım ben, merak etme.
Bulacak mısın?
Tamam bakacağım.
Bakma, bul. Ya benim onları izlemem lazım. Meraktan ölüyorum.
Bayan tamam dedim. Gel bir şeyler atıştıralım çıkalım hadi. Güzelim, gel hadi bir tane.
Günaydın Necati Bey. Necati Bey? İyi misiniz? Hasta mı oldunuz?
Galiba.
Aziz Bey'e haber vereyim mi?
Sen şimdi fırlayıp o merdivenlerden çıksan, babamın odasına dalsan, Aziz Bey, Aziz Bey desen, Necati Bey ateşler içinde, yanıyor, öldü ölecek, gitti gidiyor desen, babam sana ne der biliyor musun?
Ne der?
Hemen kapıyı üstünden kilitle, içeride kimseyi alma, bulaşıcı olabilir. Aa, günaydın bey.
Aa, ama olmaz Behiye, bu yemek yetmez. Bu tepsiden en az üç tane daha istiyorum. Kurt gibi açım bugün. Bunca yıl yalanlarla beslenmişiz. İki yumurtayla doyar mı bu karın?
Ay, tamam o zaman ben hemen hazırlatayım.
Dur, dur, dur. Şaka yapıyorum. Nerede benim dün geceden kalma yalanlarım? İşte burada. Evet. Şimdi başlayabiliriz.
Necati Bey, eğer kendinizi kötü hissediyorsanız ben size hemen bir kış çayı yapayım. Onun için hiçbir şeyciniz kalmaz. Hı?
Benimle neden bu kadar ilgileniyorsun Behiye?
Çünkü siz çok iyi birisiniz.
Ben.
Evet. Bence kim ne derse desin siz çok iyi birisiniz.
Kim ne diyor ki?
Ee, yok ya şey, e, Aziz Bey size kızıyor ya bazen çok içiyorsunuz diye. Onu kastettim.
Anladım. Bence sen de çok iyi birisin. Her ne kadar Sadık'la Nurhan'ın kızı olsan da.